Düzce'nin sağlık kadrosuna 89 hekim daha katılıyor. AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, yeni hekim kadrolarının müjdesini verdi. Aralarında kardiyoloji ile kadın ve çocuk hastalıkları branşlarında bulunduğu 9'u uzman 89 tabip kadrosu açıldı. Keşir 106. dönemde açılan kadrolar için Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'ya teşekkür ederek halkımıza hayırlı olsun dedi. Düzce için açılan uzman hekim ve hekim kadroları şöyle. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı, Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı, Kardiyoloji Uzmanı, Akçakoca Devlet Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Uzmanı, Çilimli İlçe Devlet Hastanesi Uzman Aile Hekimi, Gümüşova İlçe Devlet Hastanesi Uzman Aile Hekimi, Kaynaşlı İlçe Devlet Hastanesi Uzman Aile Hekimi, Düzce Üniversitesi Tıbbi Mikrobiyoloji Uzmanı, Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne 35, Akçakoca'ya 20, Çilimli'ye 2, Gölyaka'ya 4, Gümüşova'ya 3, Kaynaşlı'ya 4, Yığılca'ya 3, Düzce Toplum Sağlığı Merkezi'ne 3, Düzce Merkez 7 Nolu Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu'na 1, Düzce 1 Nolu Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu'na 1, Düzce İl Ambulans Servis Komite Kontrol Merkezi'ne 1, İl Sağlık Müdürlüğü'ne 2 tabip şeklinde oldu.